Selam, aşk hayatıma kim geliyor? Sorumuz bu. Hemen kartları karıştırmaya başlıyorum. Şimdi aşk hayatınıza geçmişten gelen birisi var. Yani geçmişte kötü bir ayrılığınız olan birisi size doğru gelecek. Ve bu hani ayrılık bayağı kötü bir ayrılık bu arada. Hani ikiniz de birbirinizi bayağı kötü bir şekilde hani öldürüp o şekilde ayrılmışsınız. Ve çok fazla işte kavga, gürültü, yalan, dolan, yani ilişkinin içinde o kadar kötü enerjiler var ki bu enerjileri zaten hani yakıp o şekilde ayrılmışsınız. Bu enerjiler yüzünden ayrılmışsınız zaten. Hani yalan olabilir, ihanet, işte bu tarz şeyler yüzünden çok kötü bir ayrılık yaşamışsınız bu kişiyle ve bu kişi size geri dönecek. Yani burada yeni ve taze enerjiler yok. Hep geçmiş enerjiler var. Ya bu bir kişi ve bayağı kötü ayrıldığınız bir kişi sizin hayatınıza tekrar gelecek.
Ve diyor ki hani sen beni üzdün ama hani iyi şu an, biz, şu anlık bir sıkıntı yok diyor. Senin hakkında çok fazla düşünüyorum. Ve ben seni bir yerlerden tanıyorum diyor. Bu zaten geçmişten geldiğini de gösteriyor. Seni çok kıskandığını söylüyor ve hani inan ben geleceğim, ben geliyorum diyor. Ve bu kişi gelirken de kötü enerjilerini yanında getiriyor. Yani sen hatalısın diyor. Bazı konularda sizin hatalı olduğunuzu düşünüyor. Bunun içinde hani ayrıca bir kötü enerji taşıyor. Yani gelince tartışabilir sizle. Buna biraz dikkat etmeniz lazım. Yani o kötü bir şekilde bittiniz ama bu çocuk zaten o kötü enerji hala üstü, üzerinde taşıyıp size öyle gelecek. Yani buna biraz dikkatli olun. Hala hani saf değil. Hani geçmişte neyse o şekilde zaten devam ediyor. Ama yeniden başlangıç istediği için size yine gelecek. Her türlü gelecek yani. Ve bu hızlı olacak. Hani şu an ikilem aşaması da var bu çocuğun hayatında. Bazı şeylere karar vermesi gerekiyor. Ve karar verdikten sonra size doğru tekrar gelecek. Çünkü çok fazla bu, burada yeniden başlama enerjileri var. Hani bunu çok istiyor. Sizi gerçekten çok fazla düşünüyor. Ve bunun sonucunda size doğru uçarak gelecek. Yani hızlı bir şekilde geliş var. Bu ikilemi bitirdikten sonra. Ama hani enerjiler hala saf değil. Hala temiz değil. Ya bir ilişki istiyor size, evet. Ama hani geçmişteki o e, kötü şeyler hala devam ediyor. Onları temizlememiş çünkü hala. Ve geldiğinde de bu üzerinde olacak. Onu, onu, onun için ayrı bir uyarı var burada yani. Yani geçmişten kötü enerjiler yüzünden ayrıldığınız, kötü bir şekilde ayrıldığınız biri size doğru gelecek. Ama hala kötü enerjisi üstünde. Peki şimdi sizin ne yapmanız gerekiyor veya işte olası geleceğiniz nedir ona bakalım. Ya çünkü iyi gözükmüyor. Olası geleceğiniz nedir?
Olası geleceğinizde bu kişi size doğru gelecek. Evet. Çok fazla hayalleri var. Çok fazla işte güzel hayalleri var ama kötü hayalleri de var. Yani kavga etmeye de geliyor bu arada. Enerjileri gerçekten çok sert ve hani oturup konuşup anlaşmak yerine daha çok böyle hani tartışmaya yönelik, böyle kendini haklı çıkarmaya yönelik bir şekilde geliyor. Bu arada bu çocuğun üstünde çok fazla yükler var. Hani çok fazla kafası dolu, çok endişeleri, korkuları var. Bundan dolayı zaten hani kendisi rahat bir durumda değil, size gelip de bu kendi rahatsızlığını size de yansıtacak. Yani gelecek evet ama enerjileri gerçekten dediğim gibi çok kötü. Ve geldikten sonra siz de biraz bir tartışma yaşayacaksınız gibi gözüküyor. O tartışmadan sonra bir yıkım olacak aranızda, ilişkinizde. Ve eğer siz bu çocuğu kabul ederseniz, onaylarsanız tekrar bir ilişkiniz başlayacak. Hani ilk başta bu ilişki güzel gidebilir bu arada ama daha sonra ise tekrar bir döngüye girecek. Yani daha önceki ilişkinizde ne yaşamışsınız, artık ne sorunlarınız olduysa bu ilişkide de hani tekrar başlasanız da bu sorunlarınız tekrar gündeme gelecek gibi gözüküyor. Tekrar bir döngüye gireceksiniz. Eğer kabul ederseniz veya bu yakım yaşandıktan sonra kabul etmezseniz de sizin hayatınıza yeni enerjili, taze enerjili birisi girecek. Yani yeni bir talibiniz olacak. Bu daha bir temiz enerji. Eğer hani kabul etmezseniz bu çocuğu, yeni bir talibiniz daha bir güzel gözüküyor bu arada. Daha böyle enerjisi yüksek ve daha temiz, daha böyle güzel, düzgün birisi hayatınıza girecek gibi gözüküyor. Yani iki tane seçeneğiniz var aslında, kabul edip etmemek. Kabul etmezseniz de merak etmeyin, zaten yeni bir talibiniz, yeni gelenler olacak. Benden bu kadardı. Bay bay.